Güzel gözlerin çıkmıyor aklımdan. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Özlemek bana ait değil sadece. Seni de kaybettim orada. Bulamadım tekrar seni. Kendimi kaybettim o gece. Sen aklımdan çıkmadın. Suratına bile bakamadım sendin. İlk görüşte aşktı bu bence. Çok benziyordun geçmişimdeki birine. Belki de ondan bu sevgim. Ama çok güzel gözlerin. Başka bir derdim yoktu benim. Oradaki yavşaklardan farkım vardı. Sen fark ederdin bunu. Ama ben yoktum yanında. Kendimi de kaybettim orada. Otobüse bindiğim anda seni düşündüm, başladım ağlamaya, ağlamaya. Kurtulamadım düşüncelerimden, kurtulamadım senden, kurtulamadım hiçbir şeyden. Kurtarmadın beni sen, kurtarmadın beni. Bu ıssız odamda tek başıma yaptığım bir şarkı. İçinde de sen varsın. İçinde senin olduğun her şey çok güzel olur tatlım. Ben çok özledim seni. Duygularımı tam tarif edemedim sana. Beni tekrar dinlemek için gel akala. Akala gel dinle beni bir kere daha. Bir kere daha hak vereceksin eminim ki bana. Belki kurtarırsın beni orada. Ben kendimi kurtaramadım ama kafamdaki düşünceler benim kafamı deler.
Yeter artık, çık kafamdan. Korkuyorum artık. Ne yapmalıyım tatlım? Sessizlik her şeydir, tamam.